Bugün acil serviste senkop hastasına yaklaşımla alakalı konuşacağız. Senkop biraz karmaşık bir konu, anlaması da anlatması da. Mümkün olduğunca sade bir slide hazırlamaya çalıştım. Umarım anlaşılır olur. Senkop, santral hipoperfüzyona bağlı kısa süreli ve spontan tam iyileşmeyle karakterize geçici bilinç kaybı durumudur. Acil servise sık başvuru nedenlerindendir. 10-30 yaş arasında ve 65 yaş üzerinde görülme sıklığı artar. Genel popülasyonun yaklaşık olarak yarısı yaşamları boyunca bir kez senkop geçirmektedir. Acil servise senkop ile başvuran hastaların %50, %60'ında etiyolojik neden bulunamamaktadır. 2018 ESC senkop kılavuzunda böyle bir şey var, tablo var ayırıcı tanı için. Geçici şuur kaybıyla başvuran hastada travmatik ve non-travmatik şeklinde ikiye ayrılıyor tablomuz. Non-travmatik geçici şuur kaybı nedenleri arasında senkop, epilepsi, psikojenik ve nadir sebepleri bulunuyor. Bugün biz senkop kısmını konuşacağız. Senkop patofizyolojisine göre 3 ana gruba ayrılır. Refleks senkop, ortostatik hipotansiyona bağlı senkop ve kardiyovasküler senkop. Refleks senkop, otonom sinir sistemi, dolaşım sisteminin kontrolünü sağlar. Refleks senkopta tetikleyici bir etken sonucu otonom sinir sisteminin kontrolü ortadan kalkar. Vazodepresyon ve kardiyak inhibisyon gelişir. Vazodepresyona bağlı olarak vazodilatasyon gelişir, venöz dönüş bozulur ve kardiyak output azalır. Bunların sonucunda da arteriyel kan basıncı düşer. Serebral perfüzyon bozulduğu için senkopla sonuçlanır. Kardiyak inhibisyonda ise bradikardi gelişir. Refleks senkopta tetikleyici bir etkenin oluşuyor demiştik. Tetikleyici etkenin nedenine göre de 3'e ayrılıyor. 3 alt gruba ayrılıyor. İlki vazovagal senkop. Genellikle korku, ağrı ve ayakta durmayla tetiklenir. Durumsal senkop, gülme, öksürme, hapşırma, yutma, miksiyon ya da defekasyon gibi spesifik fiziksel aktiviteyle tetiklenir. Karotis sinüs sendromu. Bu da karotis sinüsün aşırı duyarlılığı sonucunda ortaya çıkar. Dar yakalı gömlek giymek ya da sakal tıraşıyla tetiklenebilir. Ortostatik hipotansiyona bağlı senkop, otonom sinir sisteminin yapısal ya da fonksiyonel bozukluğuna bağlı olarak ya da hipovolemi sonucunda dik pozisyon alındığında yeterli arteriyel kan basıncının sağlanamaması durumunda oluşur. Dik pozisyona geçtikten sonra sistolik kan basıncında 20 mm civarı düşüş ya da diastolik kan basıncında 10 mm civarı düşüş olması tanı koydurur. Ortostatik hipotansiyon en sık nedeni ilaçlardır. Sıvı kaybının olduğu durumlarda da görülür ortostatik hipotansiyona bağlı senkop. Sıvı kaybından kastımız kusma, ishal gibi dehidratasyon durumları ya da işte atıyorum diz kanama, ektopik gebelik rüptürü gibi hemoraji durumları.
Kardiyak senkop ise yapısal bozukluklar ya da aritmilere bağlı olarak gelişir. Yapısal bozukluklardan kastımız kardiyomiyopatiler, kapak hastalıkları, miyokard iskemisi, aort diseksiyonu, perikardiyal efüzyon ve tamponat, pulmoner emboli, miksoma, aritmiler, AV bloklar, bradikardi, ventriküler taşikardiler, Brugada, uzun QT ve hasta sinüs sendromu örnek olarak sayılabilir. Senkop ile başvuran hastanın değerlendirilmesinde anamnez, fizik muayene ve var ise olaya tanık olan kişilerden alınacak bilgiler önemlidir. Anamnez alırken senkopu tetikleyen faktörler, senkop esnasında ve öncesinde hastanın pozisyonu ve fiziksel aktivite durumu sorgulanmalıdır. Bu ayrıcı tanıda bize oldukça faydalı olabilir. Yani örneğin geçtiğimiz günlerde bir hastamız başvurmuştu bize senkop sonucu. Hastanın anamnezini alırken hani o esnada ne yapıyordun, neredeydin, bayılmadan önce ne işle uğraşıyordun gibi sorular sorduğumuzda bize berberde olduğunu söyledi hasta. Sakal tıraşı olduğunu söyledi. Az önce bahsettiğimiz karotis sinüs sendromu düşündük hastada, ona bağlı senkop düşündük. Mesela bu yüzden bu tarz sorular önemli ayrıcı tanıya gitmemiz için. Senkop hastalarında ilk değerlendirme şu sorulara yanıt verilmeli. Olay öncelikle bir geçici şuur kaybı mı? Eğer geçici şuur kaybı düşünüyorsak bu senkop mu yoksa senkop dışı nedenler mi? Bu ilk baştaki bahsettiğimiz tablo aslında, onu konuşuyoruz. Senkop şüphesi durumunda açık bir etiyolojik bir tanımız var mı? Kardiyovasküler olaylar ve ölüm için yüksek risk önerebilecek kanıt mevcut mu? Yani hastamız hakikaten bir senkop mu yoksa senkop dışı bir neden mi? Önce onu anlamaya çalışıyoruz. Eğer senkopsa açık bir tanımız var mı? Onu araştırıyoruz. Ve bu tanı sonrasında hastada ciddi bir kardiyovasküler olay gelişme riski, ölüm riski için bir risk teşkil ediyor mu bu durum? Onu öğrenmeye çalışıyoruz. Klinik değerlendirme esnasında senkop türlerine ait bazı ipuçları var. Anamnezde ve fizik muayenede bazı ipuçları bize hangi senkop türü olduğuna yönlendirebilir. Refleks senkop için özellikle 40 yaş altında tekrarlayan senkop öykülerinin olması, ses, koku, ağrı gibi hoş olmayan durumlarla tetiklenmesi, uzun süre ayakta durmayla tetiklenmesi, yemek sırasında tetiklenmesi, kalabalık ve sıcak yerlerde tetiklenmesi, senkop öncesinde solukluk, terleme, bulantı gibi otonomik aktivasyon bulgularının olması, kafa rotasyonu veya karotis üzerine basınç ile tetiklenmesi ve bilinen kalp hastalığının olmaması. Ortostatik hipotansiyona bağlı senkop, ayağa kalktıktan sonra olması, uzun süre ayakta kalmayla tetiklenmesi, efor sonrası ayakta durmayla tetiklenmesi, postprandial hipotansiyon, hipotansiyona yol açabilecek vazodepresif ilaçlara başlanması veya ilaç kullanıyorsa doz değişikliği yapılmış olması, otonom nöropati ve Parkinsonizm varlığı.
Kardiyak senkop için efor sırasında gelişmesi, yatar pozisyondayken gelişmesi, ani başlangıçlı çarpıntı sonrası gelişmesi, ailede genç yaşta ani ölüm hikayesinin olması, yapısal kalp hastalığı veya koroner kalp hastalığı hikayesi olması ve aritmik senkop düşünülecek EKG bulgularının olması. EKG bulgularımızda neler var? Bloklar var. Taşikardiler, bradikardiler, erken repolarizasyon, Brugada veya KMP bulguları var. Senkop dediğimiz bir karışık bir konu, altından pek çok sebep çıkabilir. Pek çok hastalık senkopla acile başvurabilir. Bunların tanısı için aslında çok fazla test, yöntem mevcut. Ancak hepsi acil servislerde kullanılabilir, uygulanabilir testler değil. Ancak ben yine de bir kısmından bahsetmek istiyorum burada. Senkop ile başvuran hastalarda acil servislerde yapılacak tanısal testler kısıtlı. Kolay ulaşılabilir ve ucuz olmasının yanında kardiyak senkop tanısı için faydalı bilgiler sağladığı için senkopla başvuran tüm hastalarımıza mutlaka EKG çekmeliyiz. EKG normal olsa bile kardiyak senkop olabileceği düşünülen hastalara Holter cihazları önerilebilir. Bu hastalar aritmi sonucu senkop geçirdiyse eğer, bizim acil serviste çektiğimiz normal EKG zaten bunu tespit edemez ve dışlayamaz da. O yüzden 24 saatlik, 48 saatlik takip yapan Holter cihazları kullanılabilir eğer aritmiye bağlı bir senkop düşünüyorsak. Bilinen yapısal kalp hastalığı olan ya da olduğundan şüphelenilen kardiyak senkop olabileceği düşünülen hastalar için eko yapılabilir. Kardiyak senkop düşünülen hastalarda yine stres testi yapılabilir. Birçok senkop hastasında gereksiz nörolojik tetkik istenmekte. Aslında nörolojik tetkiklerin birçoğunu biz tanıyı dışlamak için kullanıyoruz senkop hastalarında. Eğer tanı net değilse, hastada bilinç kaybına neden olabilecek başka santral patolojileri de olabileceğini düşünüyorsak ekartasyon amaçlı bu tetkikler kullanılabilir. Nöbet geçirdiği düşünülen hasta için EEG yapılabilir. İntrakraniyal kanama düşünülüyorsa kontrastsız beyin BT, kitle düşünülüyorsa da kontrastlı beyin BT ve MR kullanılabilir. Ortostatik hipotansiyona bağlı senkop düşünülen hastalarda hem otururken hem de ayağa kalktıktan sonra 3-5 dakika sonra tansiyon ölçümü yapılarak az önce bahsettiğimiz gibi tansiyon farkı var mı yatarken ve ayağa kalktıktan sonra bunu arayabiliriz. Refleks vazovagal senkop tanısı için tilt testi kullanılabilir. Karotis sinüs sendromu şüphesinde karotis sinüs masajı yapılabilir. Yalnız son 3 ay içerisinde geçici iskemik atak ve inme öyküsü olan ciddi karotis darlığı olan hastalarda karotis sinüs masajından kaçınmak gerekiyor. Ayrıca kan tetkiklerimiz var bu hastaların tanısında kullanabileceğimiz. Mesela hemoraji şüphesinde hemogram tetkiki isteyebiliriz. Hipoksiden şüphelenildiğinde kan gazı, eğer kardiyak iskemi şüphemiz varsa kardiyak biomarkerlar, doğurgan çağdaki bütün kadınlardan beta HCG, hipoglisemi şüphesinde kan şekeri ve dehidratasyon şüphesinde de serum elektrolitlerini görmek için biyokimya tetkikleri planlanabilir.
Eğer anamnez muayene bize GİS kanamasından şüphelendirdiyse, GİS kanama düşünüyorsak mutlaka rektal tuşe atmalıyız. Klinik olarak pulmoner emboli ya da aort diseksiyonu gibi ön tanılarımız varsa da kontrastlı BT anjiyografi kullanılabilir. Şimdi acil servise başvuran senkop hastalarında risk değerlendirmesi yapmak gerekiyor. Bu ne için önemli? Bu senkopun altında ciddi bir neden var mı? Bu hasta ciddi bir sonlanım riski var mı? Bu hastanın hastaneye yatması gerekli mi? O yüzden risk değerlendirmesi yapmak gerekiyor. İlk başta da bahsettiğimiz gibi her hastanın aslında bir tanı koyamıyoruz. %50'si, %60'ı tanı konmadan acil servisten ayrılıyor. Eğer tanı koyamıyorsak bile hasta riskli bir durumda mı? Riskli bir hasta mı yoksa düşük riskli mi? En azından onu değerlendirmeye çalışmamız gerekiyor. Bir takım risk sınıflamaları var. Yalnız hiçbiri riski tam olarak öngörememek. Hepsinin bir takım dezavantajları var. Ben buraya sadece 2018 ESC kılavuzunda geçen risk sınıflamasını koymak istedim o yüzden. Şimdi senkopal durum için konuşacak olursak düşük ve yüksek risk faktörleri şu şekilde. Tipik reflekslerin olması senkop öncesinde, ani hoş olmayan ses, görüntü, koku olması, bunlardan sonra senkop gelişmesi, uzun süreli sıcak, kalabalık ortamda kalma esnasında olması, yemek esnasında ya da sonrasında olması, defekasyon, miksiyon, öksürük esnasında tetiklenmesi, yatar pozisyonda ayağa kalkmakla olması, baş rotasyonu ya da karotis sinüs basıyla oluşması. Eğer bunlardan biri varsa anamnezde ya da muayenemizde hasta düşük risk olarak kabul ediliyor. Şunlardan biri varsa ama yüksek risk kabul etmek gerekiyor hastayı. Yeni başlayan bir göğüs ağrısı, rahatsızlık hissi, nefes darlığı, karın ağrısı veya baş ağrısı. Senkopun efor esnasında ya da yatar haldeyken gerçekleşmesi, ani başlangıçta çarpıntı sonrası gelişmesi, otururken gerçekleşmesi, ailede ani kardiyak ölüm hikayesinin olması, senkop öncesi prodromal belirti olmaması ya da çok kısa sürmesi. Hastanın özgeçmişinde eğer yapısal kalp hastalığı yoksa, uzun yıllardır tekrarlayan düşük risk özellikleri gösteren benzer senkop atakları varsa bu hasta düşük riskli kabul ediliyor. Eğer ciddi bir yapısal ya da koroner kalp hastalığı varsa yüksek riskli kabul ediyor hastamız. Fizik muayenede normal fizik muayene bulgularımız varsa hasta düşük riskli diyoruz. Eğer acil serviste açıklanamayan kan basıncı düşüklüğü, fizik muayenede rektal tuşede kan olması ya da GİS kanama şüphesi olması, tanı konmamış sistolik üfürüm varlığı ve uyanık durumda fiziksel aktivite yokken dirençli bir bradikardi varlığı mevcutsa hastamız yüksek riskli kabul etmek gerekiyor. EKG'de ise normal bir EKG varsa düşük riskli hasta. Ama eğer normal değil, iskemiye ait bulgular var. Aritmiye ait işte atıyorum ikinci derece Mobitz tip 2 AV blok, AV tam blok gibi durumlar varsa yavaş AF ya da dirençli bradikardi varlığı, devamlı veya devamlı olmayan VT varlığı, Brugada, uzun QT gibi herhangi bir patoloji varsa hastayı yüksek risk kabul etmek gerekiyor.
Tüm bu anamnez, muayene ve risk sınıflamasından sonra hastamızın hastaneye yatması gerekiyor mu? Yoksa acil servisten güvenle taburcu edebilir miyiz? Aslında bunu anlamaya çalışıyoruz. Yani özetleyecek olursak geçici şuur kaybı senkop nedeniyle mi yoksa senkop dışı nedenden mi kaynaklanıyor? Önce bunu ayırt etmek gerekiyor. Detaylı bir anamnez, senkop anında şahit olan kişilerle görüşmek gerekiyor. Fizik muayene, her hastaya mutlaka EKG, anamnez ve muayene sonrası şüphelendiğimiz, aklımıza gelen ön tanılara yönelik uygun tetkikler, sonrasında yüksek riskli hastaları tespit etmek için uğraşıyoruz ve hangi hastanın hastaneye yatması gerektiğini bulmaya çalışıyoruz. Eğer düşük riskli hastalarımızı, hani hastamızın düşük riskli olduğuna kanaat getirirsek bir süre acil servis gözleminden sonra taburcu edebiliriz ve uygun poliklinik kontrol için hastayı yönlendirmek gerekiyor. Dediğim gibi kısaca özetlemeye çalıştım senkopu. Eğer sorusu olan varsa, katkısı olan varsa alabilirim. Benim sunumum bu kadardı.